Karanlık bir çukurda yağmalanmış güne gebe gecelerinin düş bahçelerinde ruhum acıyor. Yüreğimdeki eşkıya aşkımın çığlığında ne zaman bir ayrılık düşünsem bir sabah mamurluğunda üşüyor sol yanımda ruhumu acıtan özlemin. Ruhumu kanatıyor yokluğuna hasret tutsak gözlerim. Uçurtmaların kanadındaki sevinç, heybesindeki umudu taşıyan çocuk, elleri toprak kokan, gözlerinde erguvan kokulu baharları, soluğunda memleket havasını rüzgarlara savuran, sevdasını hüzünlü mevsimlere takılan, anaların bir damla gözyaşı, ruhumu kanatıyor annem. Şimdilerde yaprak gibi savrulduğum göz bebeklerimde, durgun sulara talan bıraktığım sevinçlerimle, ayrılığı ve zamanı düşlüyorum. İncinen şafaklar yaslanıyor dilimin ucuna. Ruhumun gölgesinde acıyor kayıp bir kentin sessizliğinde dağlarda üşüyen çiçeklerim. Ruhum acıyor, ruhum acıyor güzel yüreklim. Dokundur hasretini mavi gecelerime, ıslak bakışlarıma. Bir çocuk sesiyle dokundur tarih kadar eskimiş acılarıma. Güzel yüreklim, öldür yüreğimdeki kimsesizliği. Mevsimlerin koynunda bırakan yaralı acılarımı sar. Katran kokan bulanık sularda hasretine. Yaralı acılarımı sar. Ruhum acıyor. Bütün mevsimlerde kabuklu bir çınar gövdemde kahpe ihanetlerin sessizliğinde. Ellerin, ellerin mahşer tutsaklığında. Koparttım tutkularımı gizlice bir darbe sabahında. Üşümüş bir dal gibi yüreğim gurbet yarasında. Ruhum acıyor annem. Ruhum dalgalı yelkenlerin arasında kamçılanan düşlerim.
Nisan akşamların hüznü dolar sahipsiz kavgalarda. Gelincik tarlası sıcaklığında sisli bir esinti perdeler özgürlük kokan çiçeklerimi. Sesimde garip ıssızlığın zamansız dargınlığı ve cebimde ayrılığın ölüm saati. Ruhum, ruhum acıyor annem, güzel yüreklim. Ruhumu kanatıyor her gün fasıl dinlemek gibi. Evet, bir Tevfik Sakarya şiiri daha.